Kilisede güzel bir akşam yemeğinin ardından Abraham Washington'a gitme teklifinde bulunur. Ekip bu teklife sıcak bakar. Ancak bir sorun vardır. Daryl, Bob ve Carol ortalıkta yoktur. Gecenin ilerleyen saatlerinde kilise bahçesinde bir ıslık sesi duyulur. Dışarı çıktıklarında Bob'ı sağ bacağı eksik halde bulurlar. Elbette bu eksikliğin sorumlusu Garrett ve yamyam arkadaşlarıdır. Yani Terminus tehdidi hala devam etmektedir. Bu durumda ekip bir karar vermek zorunda kalır. Ya Garrett'ın izini sürüp onu ortadan kaldıracaklar ya da hemen Washington'a doğru yola çıkacaklar.
To what? Picked over bones?
You're not taking Abraham!
Do not lay hands!
Hey, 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 stop! Now!
Rick, Carol ve Daryl dönmeden hareket etmeye, daha doğrusu kiliseden uzaklaşmaya sıcak bakmaz. Çünkü Garrett'ın onları yakalamasından endişelidir. Nitekim bu düşüncesinde de haksız sayılmaz. Çünkü Garrett'ın asıl hedefi Carol'dı. Rick bu yüzden Gabriel'ın verdiği adrese gitmek ister. Ancak Abraham bu planı fazlasıyla riskli bulur. Ona göre burada oyalanmak yerine bir an önce Washington'a doğru yola çıkılmalıdır. Ama Daryl ve Carol kayıpken bu seçenek pek de etik görünmez. Zaten Rosita hatta Eugene'den bile bu yüzden destek bulamaz. Ama Abraham gitme konusunda ısrarını sürdürür. Rick, Abraham'e yaklaşarak fiziksel bir üstünlük kurmaya çalışsa da Abraham'in hiçbir şekilde geri adım atmadığını, aksine ses tonunu da ciddi biçimde yükselttiğini görürüz. Özellikle Rick'le aralarındaki ton farkına bakacak olursak Abraham'in baskınlığını daha net biçimde anlayabiliriz.
To what? Picked over bones?
You're not taking Abraham!
Do not lay hands!
Hey, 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 stop! Now!
Rick, Abraham'e oldukça riskli bir fiziksel temasta bulunur. Ama Abraham'in tepkisi karşısında hemen geri çekildiğini görürüz. Rick'in gözlerindeki öfke yerini saniyeler içinde korkuyla karışık bir paniğe bırakır. Burada dikkat çekici bir detay var. Rick geri adımlarken kısa bir anlığına Abraham'i adeta aynalar. Yani Abraham'in yaptığı her hareketi neredeyse kusursuz biçimde taklit eder. Bu davranışın benzerini daha sonra Garrett'a karşı da sergilediğini görürüz. Bu tür hareketler bana yırtıcı hayvanların davranışlarını anımsatır. Mesela önlerinde yiyecek salladığınızda hedefe odaklanır, gözleri, başları, tüm bedeniyle hareketi birebir takip ederler. Bu bir tür hedef takibidir. Ve Rick'in davranışı da bu içgüdüsel tepkiye oldukça benzer. Peki Rick bu kadar saldırgan görünüyorsa onu durduran şey neydi diye sorabilirsiniz. Aslında cevabı basit. Doğada hayvanlar genellikle riskten kaçınır. Sadece hesaplanmış riskler almaya eğilimlidir. Yani siz onların bölgesini tehdit etmediğiniz sürece avlanma dışında saldırgan davranış pek sergilemezler. Rick'in tavrı da buna paralel bir şekilde önce karşısındakini ölçüp biçmeye, davranışını yansıtıp gözlemlemeye yöneliktir. Ta ki kafasında onu yıkacak plan oluşana kadar. Dikkat ederseniz otobüsü alamazsın derken göz temasından kaçınır. Bu stres kaynağından bir sürede olsa uzaklaşıp serin kanlı düşünmesine olanak tanır. Kısacası Rick Abraham'den çekinir. Fakat gerilim kontrolsüz bir şekilde yükselmeye devam eder ve Abraham Rick'e meydan okuyarak o ikonik cevabı verir.
Try to stop me.
Rick bu doğrudan meydan okuma karşısında birkaç saniye hareketsiz kalır. Çünkü Abraham'le yaşanacak boğuşmanın kendisi için iyi sonuçlanmayacağını bilir. Ancak gerekli tepkiyi göstermezse de otoritesinin zayıflama riski vardır. Bu nedenle müdahale etmeden önce durumu dikkatlice değerlendirir. Ardından Rick ileri doğru adım atar, tabancasını çeker ve kabzasıyla saldırmaya hazırlanır. Abraham ise M16'sını Rosita'ya teslim ederek Rick'e doğru yürür. Açık konuşmak gerekirse Abraham'in bu hareketi bir bakıma erkekçe bir yanıttır. Ama bu sahneyi asıl özel kılan şey Rick'in grup içi iletişimidir. Şöyle ki Rick adım atmadan önce başını hafifçe öne eğer. Bu küçük ama anlamlı hareket ekibe bir tür uyarı niteliğindedir ve harika bir senkronizasyon örneğidir. Dikkat ederseniz Michonne bunu hemen fark eder. Rick'in tabancasının kabzasına uzanmasıyla birlikte o da tüfeğinin dipçiğini kavrayarak Rick'e destek olmak için arkasından adımlar. Yani Glenn araya girmeseydi en olası senaryo Abraham'in bir şekilde etkisiz hale getirilip ellerinin bağlanmasıyla sonuçlanırdı.